Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hüzün Perisi'ni konuşacağız arkadaşlar. Yeni gelecek Hüzün Perisi. Ee, biliyorsunuz adı Rockly. Bazı yerlerde Rocky diye de geçiyor. Şimdi nasıl geleceğini ve ne zaman geleceğini tartışacağız. Ee, bu arada geleceği yüzde doksan ihtimalle gelecek. Çünkü Çin'dekilerde de hafif bir pıtırtı başladı. Ee, videoya geçmeden önce kanala abone olsanız mutlu olurum. Video izleyenlerin yüzde sekseni falan abone olmuyor. Çıkıyorlar. Yani bilgiyi alıp çıkıp gidiyorlar. Yani, e, destek olsanız mutlu olurum. Şu anlık üç bin abone yolunda gidiyoruz. Ee, ne kadar abone olsanız o kadar mutlu olurum yani. Şimdi, e, üç yüz altmış p'de bu arada, kusura bakmayın, en yüksek üç yüz altmış p oluyor abi. Şöyle göstereyim hatta. Aynen üç yüz altmış p. Tam ekran yapıyorum. Şimdi bu, e, Rocky dediğimiz peri küçük hüzün perisi olarak geçiyor ve bu periyi yapabilmeniz için böyle Hera ile Venüs yapmanıza gerek yok. Daha çok yapmanız gereken şey, e, Gaia ile Athena'yı birleştirdiğiniz zaman Rocky olur. Zaten Rocky'den, yani normal şartlarda Rocky'yi Odin'de yapabiliyorsunuz normal Legend'e göre. Abi biz şu an Hall of Heroes tarzında göstereceğiz size. Şu an görüyorsunuz şöyle, bir dakika müziği kapatalım abi. Şöyle bir ambiyansı var yani savaş şeyi. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size PlaySell'i tanıtmak istiyorum. PlaySell resmi satıcı arkadaşlar. Bu oyunun resmi satıcısı. Buradan yıldız parası alabilirsiniz arkadaşlar. Buraya Wartune yazarak direkt çıkıyor zaten. Wartune yazalım. Gördüğünüz gibi çıktı. Buradan arkadaşlar indirimli şekilde elmas alabilirsiniz. bin yıldız parası zaten bin yıldız parasıyla on bin elmas alabiliyorsunuz. Öyle hesaplayın. Misal veriyorum. Hemen geleyim şuraya. İndirim kodumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mariyan beş kodu ben kullanmışım. E, üç bin sekiz yüz liradan üç bin altı yüz liraya kadar düşüyor. E, bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Videoya geçelim. Kendine göre bir max'ı yok galiba. Sanmıyorum çünkü. Başka bir videosunu bulamadım Hall of Heroes'te. Şöyle bir şekli var işte. Şöyle inerken de böyle duruyor abi. Böyle yılanımsı bir şey. Böyle kanadı var. Beyaz siyah gibi. Böyle görüntü için harbiden benim bir suçum yok arkadaşlar. En fazla üç yüz altmış p'ye kadar çıkartabiliyormuş. Benim videolarım bir K'ya kadar çıkartabiliyorum kendi videolarımı. Biliyorsunuz siz de. Şimdi vuruş ambiyans zaten bu oyun da arkadaşlar Wartune Ultra'da bir tık e, Hall of Heroes çakması diyebiliriz zaten. Yani birçok şey benzer zaten. Yani iki üç tık bir şey değiştirip yeni oyun diye kakalamışlar bize. Bakın. Şimdi kalkacak zaten. Gördüğünüz gibi böyle daha çok Odin'in anımsatan bir şey zaten. Odin'in de böyle kanatları böyle e, aydınlık ile karanlığın bileşimi ya abi. Zaten hani bildiğimiz kadarıyla normal Legend mantığında söylersem bunu zaten Odin'e de çevirebileceksiniz. Yani ne zaman geleceğini tabii ki bilmiyoruz. Yani ne, ne zaman gelecek, ne kadar uzun bir zamanda gelecek kesinlikle belli değil ama yakın bir zamanda geleceğini ben söyleyebilirim. Çünkü şöyle Ee, biliyorsunuz çok büyük bir güncelleme atlattık. iki nokta altı V'den bir anda iki nokta üç nokta sıfır V güncellemesini atladık ve bu güncellemeler harbiden büyük bir güncellemeler. Yani küçük güncellemeler değil bunlar. Ve bu güncellemelerde şunu anlamış olduk ki oyun bir anda dört, dört beş güncelleme de atlayabiliyormuş. Yani kısacası zaten Odin'in geleceği kesin arkadaşlar. Bu arada bu kesin bir şey. Yani yeni güncellemelerde artık mesela Hades'ten iki tane Hades'iniz olabilecek. üç tane puanınız olabilecek. Bu sayede mesela Rocky yapabileceksiniz. Yakında gelecek dördüncü nesil ya da üçüncü nesil, e, Rocky gibi üçüncü nesil perileri daha fazla görebileceğiz bu oyunda. Yani demek istediğim Rocky gibi periler şu an Rocky üçüncü nesil peri olarak, e, biliniyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Rocky üçüncü nesil peri, dördüncü, dördüncü nesil peri değildir. E, zaten Rocky'den de Odin'e çevirebileceğiz. Tabi bu biraz ilerleyen bir zamanda olacak ama tek, ilk etapta olamayacak bir şey. Şimdi düşünmemiz gereken şey arkadaşlar, Rocky'nin, e, daha çok becerisi olacak. Çünkü Rocky belki daha değişik beceriyle yeni bir Max'la da bize gelebilir şu an. Çünkü patırtılar başladı. Ama, e, Rocky'nin gelmesi için şöyle bir şey olması gerekiyor. Şu an biliyorsunuz oyunumuzda peri düzeni tek düzey. Misalen sadece bir tane Hades'iniz olabiliyor, bir tane puanınız olabiliyor. Yani Rocky gibi bir şeyin gelmesi için yani insanların bir tane ekstra daha bir Hades ile bir tane daha Polan alması lazım. Ya da şöyle söyleyeyim, yeni kasanlar için daha ekstra bir şey olacak. Görünümü, e, güzel. Yani ben beğeniyorum şahsen görünümünü. Ama Rocky'nin, e, yani dezavantajı var mı derseniz, ya dezavantaj anlamında şöyle bir şey var. Misalen eğer hani dediğim şey olursa, Rocky'den Odin'e çevirme muhabbeti olursa güzel bir şey. Çünkü, e, Hera ile Athena yapma muhabbetinden kurtuluyorsunuz. Ama eğer o yoksa dezavantajı var tabii ki. Hani tabii derseniz ki ben işte Odin yapmakla uğraşmak istemiyorum, bir tane Rocky yapıp geçeceğim derseniz de yani Rocky de işinizi görür yani. Ama yani şahsen sevdiğim bir peridir. Benim bu arada böyle bir perim vardı. Normal Legend'de Rocky'm vardı. Güzel, kullanılabilir bir peri bence. Yani şu anlık ne zaman geleceğini, yani yakın bir zamanda geleceğini biliyorum. Çünkü Çin'e yani normal şartlarda bir ayda bir, bir bildirim gelir. Ya yakın zamanda gelecek, e, en geç üç hafta içerisinde zaten bildirimi alacağız. Yüksek ihtimalle Rocky gelecek ya da meslek gelişimi gelecek. Zaten meslek gelişimiyle ilgili de bir video yapmayı planlıyorum yakın zamanda. Ee, şu anlık yani tek bildiğimiz şey arkadaşlar Rocky'nin yakın bir zamanda geleceğidir. Yani Rocky ile ilgili şu anlık yani bilgilerimiz bunlar. Görünüşünü zaten siz de gördünüz bu arada. Yani isterseniz de şuradan yine bakabilirsiniz. Ee, normal Legend'de Rocky yoktu galiba. Hani, e, le-, normal Legend'den kastım Legend on ile klasik bu arada. Ben sadece telefon sürümleri için konuşuyorum. Normal Legend dediğimde direkt web sitesindekini anlamayın.
Ee, bu oyunda arkadaşlar bunların gelmesi sıralıdır genelde. Hall of Heroes'ta çünkü öyle geldiler. Bunda mes- misal veriyorum. Rocky geldikten sonra Odin'in geleceği kesinleşecek zaten. Eğer Rocky gelirse bir sonraki güncellemede. Şimdilik e, Rocky'nin savaş ambiyansı, savaş şeylerini görebiliyorsunuz zaten. Böyle gelecek. Yani zaten oyunlarda abi genelde yüzde doksan dokuz ihtimalle her şey çoğunlukla aynı gelir. E, savaş ambiyansı falan filan yüksek ihtimal böyle olacak bunun da. Nasıl savaştığını zaten görebiliyorsunuz. Evet. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olursanız mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.